Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Yüce Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi sizin olsun inşallah. Bu dersimizde hadis tarihinin ilk konusu olan Hazreti Peygamber ve sahabe dönemini ele almaya çalışacağız. Hadis, Hazreti Peygamber'in sözleri, fiilleri ve takrirleri de bu şekilde açıklamıştık. Onunla ilgili, yani Hazreti Peygamber'le ilgili her şey hadise girmektedir. Onun şemaili olsun. Onunla ilgili bütün haberlere hadis demekteyiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'de 610 tarihinde ilk vahiyi almasıyla beraber tebliğ görevine başlamıştı. Yani Yüce Allah'tan almış olduğu mesajları, ayet-i kerimeleri insanlara ulaştırmaya çalışmıştı. Bunu yaparken de tabii bu ayet-i kerimelerin anlaşılması için tebyinde bulunuyordu. Yani açıklamada bulunuyordu. Nasıl hayata geçirilir, nasıl tatbik edilir birebir yaşantısıyla örnek oluyordu. Ve iman edenler de Hazreti Peygamber'den öğrenmiş oldukları bu mesajları, Kur'an ve hadisleri yaşantılarıyla kendilerine, kendi aralarına, birbirlerine aktarıyorlardı. Ve daha sonraki nesillere de bu aktarımlar devam etmiştir. Tabi İslamiyet'in geldiği dönemde Mekke ve civarında okuma, yazma oranı çok düşüktü. Hatta Arapça harfler henüz gelişmiş değildi. Belazuri'ye göre o dönemde 17 kişi falan yazıyı biliyordu. Yani o kadar az ki zaten onlar kültüründe, Arap kültüründe bir sözlü aktarım vardı. Sözlü kültür hakimiydi. Belki sosyoekonomik şartlarından dolayı da olabilir. Dolayısıyla onların ezber yönleri çok gelişmişti. Hafızaları çok kuvvetliydi. Yani sürekli ezberden bilgiler korunuyor, aktarılıyor, şiirler öğreniliyor, şiir yarışmaları düzenleniyor ve bu yönleri çok gelişmişti. Böyle bir toplum olduğundan dolayı da kolay ezberliyorlardı. Yazıya da ihtiyaç duymuyorlardı. Zaten yazının da imkanlar yoktu. Yani kağıt yoktu. Yazı henüz kendisi gelişmiş değildi, geliştirilmiş değildi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da gelen vahiyi önce ezberliyordu. Ezberlemesi için de Hazreti Cebrail Aleyhisselam getirdi vahiyi Hazreti Peygamber birkaç kez tekrarlıyordu. Ta ki ezberlesin diye, ezberleyince ya kadar tekrarlıyordu. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da bu öğrenmiş olduğu, almış olduğu vahyi sahabesine aktarıyordu ve imkanlar ölçüsünde yazıya geçiriyordu vahiy katipleri vasıtasıyla.
Tabii Mekke dönemini biliyorsunuz, baskılar var. Müslümanlar gizli bir şekilde dinlerini yaşamaya çalışıyorlar. O sıkıntılardan dolayı bir Habeşistan hicreti var, oraya göç ediyorlar. Daha sonra işte Medine hicret var. Bunu yaparken de her şeylerinden vazgeçiyorlar, yakınlarından, mallarından, mülklerinden. Bu aşamada, bu böyle bir ortamda hadis nasıl gelişti? Onu biraz ele almaya çalışacağım. Hazreti Peygamber Aleyhisselam ya çünkü Medine'ye gittikten sonra İslamiyet biraz hani yayıldı. Müslümanlar bir nefes aldılar, biraz rahatladılar. Daha çok ilimle iştigal ettiler. İşte Kur'an-ı Kerim'i öğrenme konusunda, Hazreti Peygamber'in hadislerini öğrenme konusunda gayret gösterdiler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da tabi bizzat herkesi birebir uğraşacak imkana sahip değildi. Ve sahabeleri de bunu tavsiye ediyordu. Kim ki bende bir hadis öğrenirse onu da güzelce ezberler, onu korur ve başkalarına intikal ederse Allah onun yüzünü nurlandırsın, aydınlatsın. Nedarallahu şeklinde başlar hadis-i şerif. Yüzünü aydınlatsın, nurlandırsın şeklinde teşviki vardır. Sahabe de bunun üzerine Hazreti Peygamber'in sözlerini, hadislerini öğrenmeye çalışıyor, koruyor ve diğer Müslümanlara aktarıyordu. Çünkü hep çok seviyorlar Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ı. Çünkü onunla rahmet bulmuşlar, onunla hayat bulmuşlar, onunla değer bulmuşlar. Kölesi, cariyesi, ezilmiş olan kesim İslamiyet'le beraber, Hazreti Peygamber'le beraber adeta yeniden dünyaya gelmiş gibi bir huzur buluyorlar. Kendilerine geliyorlar ve Hazreti Peygamber'e son derece bağımlı oluyorlar, bağlı oluyorlar ve ondan da uzak kalmak istemiyorlar. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'ın rivayetine göre o der ki, Hazreti Peygamber konuştuğu zaman sanki işte başlarımızın üzerine bir kuş konmuşçasına sükunetle dinliyordu, sahabe dinliyordu. O derece önemsiyorlardı. Ve ama tabii hayat devam ediyor, çalışmaları gerekiyor, evlerine rızık getirmeleri gerekiyor. Dolayısıyla tarlada çalışan var, ticaretle uğraşanlar var. Bunlar bu işler yaparken de Hazreti Peygamber'in sözlerini de kaçırmak istemiyorlar. Dolayısıyla bazı sahabiler, mesela Hazreti Ömer komşusuyla nöbetleşi olarak Hazreti Peygamber'i beklemiş olduğunu ifade etmiştir. Bir gün o bekliyor, komşusu işine gidiyor. Akşam olunca da Hazreti Ömer radıyallahu anh komşusuna olanları anlatıyor. Ertesi gün komşusu bekliyor, Hazreti Ömer işine gidiyor. Bu şekilde Hazreti Peygamber'in sözlerini de öğrenmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla hadis rivayeti başlamış oluyor. Yani sahabenin bizzat Hazreti Peygamber'den işitmiş olduğu haber var ki mutlak hadistir. Yani arada kimse yok.
Bir de sahabenin diğer sahabelerden işitmiş olduğu haber var, hadisler var. Ve hadisin başkasına aktarımına biz rivayet diyoruz. Hadis rivayeti başlamış oluyor. Hem Hazreti Peygamber'in teşviki vardır, hem sahabenin önemsemesi vardır. Çünkü sahabe merak ediyor. Hazreti Peygamber'i duymak, öğrenmek istiyor. Uzakta gelenler mesela, adam bedevidir, göçebe yaşıyor. Bir elçi geliyor, onlardan bir temsilci geliyor. Hazreti Peygamber geliyor, ona bir sorular soruyor, imanı soruyor, İslam'ı soruyor, öğreniyor ve öğrendiklerini gidip ailesine, kabilesine aktarıyor. Bazen bir grup genç mesela gelmiş, 20 gün falan kalmış Hazreti Peygamber Aleyhisselam yanında. Daha sonra Hazreti Peygamber onların ailelerini özlediğini hissediyor ve onlara dönmelerini istiyor ama dönünce de diyor bu öğrendiklerinizi onlara aktarın. Onlar da onlara aktarmış oluyorlar. Hem Kur'an-ı Kerim'i aktarıyorlar hem de Hazreti Peygamber'in sünnetlerini, hadislerini aktarıyorlar. Çünkü hani dedik ya hem bir tebliğ var hem de tebyin var. Yani ayetlerin açıklaması var. Çünkü Kur'an-ı Kerim ayet-i kerimeleri mesela namaz kılma konusunda nasıl kılınacak, nasıl abdest alınacak, diğer hükümler nasıl yerine getirilecek. Bunu da Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yaşantısıyla insanlara anlatıyor. Hadis tarihinin ilk aşaması olan bu dönemde ki hadisin intikal safhalarını söylerken, iletirken ilk dönem biz hifz dönemi diyoruz. Hifz dönemi ezberleme dönemidir. Sonra kitabet dönemi var. Yani yazıya geçiriliyor, yazıya başvuruluyor. Daha sonra tedvin ve tasnif dönemleri devam ediyor. Bu ilk dönemde hadisler daha çok ezberden konunuyor. Hem yazı imkanları yok, hem yazı bilenler yok. Çünkü o toplum ümmi bir toplum idi. Ümmi demek hani değil ki cahildir. Ümmi demek okuma yazması olmayan demekti. Öyle bir kültürde yetişmişler. Ortam onu gerektiriyordu. Dolayısıyla bu toplumda da onların en çok güvendikleri bilgi koruma yöntemi ezberdi. Ezberliyorlardı. Bu yönler çok gelişmişti. Hem Kur'an-ı Kerim ezberliyorlardı ki zaten Kur'an-ı Kerim daha çok ezberden korunuyordu ilk dönemde. Hep tedrici iniyor. Tedrici olarak aşama aşama geliyor ve sahabe bunu ezberliyordu. Bazı sahabeler de bunu yazıyor ama neye yazıyorlardı? İşte deriye yazıyorlar. Ağaç dallarına yazıyorlar, düz taşlar yazıyorlar. Düşünün bunlar nasıl kitaplaşacak? Ama yani bir araya getirmek sayfa gibi, sof gibi olmayacak. Bunu bir de korumak amacıyla yapıyorlardı. Ve Hazreti Peygamber'in Vefatından sonra hani Kur'an-ı Kerim günümüzdeki gibi herkesin evinde bir Kur'an-ı Kerim var gibi bir şey yok. Sadece bir Kur'an-ı Kerim bir arada. O da hani yazılı ve hafızalarda olan Kur'an-ı Kerim'dir. Hazreti Peygamber'in vefatıyla beraber bu dinde dönenler, yalancı peygamberler çıkınca Hazreti Ebubekir ilk halife bunlarla savaşıyor. Çok sahabe, hafız şehit oluyor. Bunun üzerine Hazreti Ömer bir endişe kapıyor. Ya halife diyor, hafızlar şehit oldu. Kur'an-ı Kerim kaybolur endişesini duyuyorum. Bunu kitaplaştıralım, bir araya getirelim teklifini yapıyor ki demek bir endişe. Kur'an-ı Kerim daha çok ezberden de korunuyor. Ve Zeyd bin Sabit başkanlığında bir heyet oluşturuluyor. Kur'an-ı Kerim kimde nushalar varsa şahitler huzurunda böyle bir mushaf haline getiriliyor. Yani Kur'an-ı Kerim için ancak bu yapılabiliyor. Hadisler için de hep Kur'an-ı Kerim'le karıştırılmasın diye, hem ikinci bir kutsal kitap edinilmesin diye birçok sebep vardır. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bazı sahabelerin Kur'an dışında bazı şeyler yazdığını görünce onlara soruyor. Ne yazıyorsunuz? Ya Resulallah sözlerini yazıyoruz deyince de hayır, Kur'an'dan başka bende bir şey yazmayınız. Kim Kur'an'dan başka bende bir şey yazmış ise imha etsin. Sizden öncekiler Allah'ın kelamı yanında başka kelam edindiler, kitap edindiler ve helak oldular. Furyasını yapmıştı. Bu haberi Ebu Said el-Hudri aktarıyor. Bunun üzerine sahabe daha çok zaten ezber yönleri var. Bazı sahabelerde ezberlerin zayıf olduğunu ifade etmişler. Mesela Abdullah bin Amr el-As yazıyor. Yani yazı yazması var, yazıyor. Ve bazı sahabeler bunu uyarmışlar. Sen neden yazıyorsun? Hazreti Peygamber beşerdir. Yani kızgınlık anında da, sevinç anında da konuşur. Her şey yazma durumdur diye. O da Hazreti Peygamber'e Aleyhisselatü Vesselam'a geliyor. Diyor ki ya Resulallah ben bu durumdaydım. Yani ben ezberlemek için bunları yazıyorum. Fakat sahabe beni ikaz etti. Ne yapayım? Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da haktan başkası ağzından çıkmaz, yaz demiş. Onun üzerine o yazmış. Yine bir başka sahabi ya Resulallah ben ezberleyemiyorum, unutuyorum deyince de elinde yardım iste. Ama bu sahabe yine bu da ezberinin zayıf olmasından dolayı ondan şikayete bulunuyor. Yani ezberi hıfzı kuvvetli olsa bunu söylemeyecek. Zaten ezberliyorlar demek, o anlaşılıyor. Ama bunu söyleyince de Aleyhisselatü Vesselam da elinde yardım iste diyor. Mekke'nin fethinde yine Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir hutbe veriyor. İnsanlar hitapta bulunuyor. Yemenli Ebu Şah adında birisi diyor ki ya Resulallah ben unutuyorum, bunu bana yazdırsan diye istekte bulununca da Aleyhisselatü Vesselam da uktub li Ebu Şah, Ebu Şah'a yaz, yazın veyahut şekilde talimat veriyor, ona yazılıyor.
Bazı hani valilere mektuplardır, belki davet mektuplarıdır gibi yazılan şeyler var, hadisler var. Ama bu az sayıda, daha çok zaten hem imkanlar yok, hem Müslümanlar daha çok o imkanlarını Kur'an-ı Kerim için değerlendirsinler diye de bir şekilde yorumlamak mümkündür. Ama ilk dönemde böyledir ve en çok korunan yöntem, en sağlam yöntem de ezberdir. Hani günümüzde bazıları hadisler yazıldı mı, yazılmadı mı, yazılmadıysa güvenilmez midir? Bazıları bunun üzerine hani eleştiride bulunmaktadır. İşte müsteşrikler mesela bunu yapmaktadır. Hadisler daha sonraki dönemde yazılmıştır. Dolayısıyla itibar edilmez diye görüşte bulunanlar var. Hatta bunlardan bazıları da mesela Goldziher gibi der ki hadisler evet yazılmıştır. Ancak bunu söylerken de ilk dönemde yazılan hadisler her ne yazılmış ise o hadistir. Yazılmayanlar da değildir diye eleştiride bulunmak için bunu söyler. Buna karşılık İslam aleminde de bazıları hadisleri savunma adına hayır, ilk dönemde de hadisler hepsi yazılmıştır, yazılmıştır diyerek de savunmaya kalkışanlar olur. Halbuki hadislerin sıhhat durumunu, güvenlik durumunu yazı üzerine tartışmak doğru değildir. Dönemin şartlarına göre en sağlam, güvenilir yöntem ezberdir, korunan yöntem ezberdir. Ve hep yazı kendisi henüz gelişmemiştir. Noktalama, harekeme yoktur. Kağıt yoktur. Dolayısıyla onlar da en çok değer vermiş oldukları Kur'an ve hadisi yine emek vererek ezberlerinde, zihinlerinde muhafaza etmeye çalışmışlar. Bazı sahabeler yazmışlar, ezberlemek amacıyla yazdıklarını söylüyorlar ve onu da yine zihinlerinde, hafızalarında korumaya çalışıyorlar. Hazreti Peygamber'in vefatından sonra tabi Kur'an-ı Kerim bir araya getiriliyor Hazreti Ebu Bekir döneminde. Ama yani günümüzdeki gibi her Müslüman evde bir Kur'an-ı Kerim var gibi düşünmeme gerekiyor. Sadece bir Kur'an-ı Kerim var. Ama bazı Müslümanlar hani sahabeler ezberlemişler. Ama bütün sahabeler hafızdır diyemiyoruz. Bütün sahabeler Kur'an-ı Kerim'in bütününü biliyorlardı demek mümkün değildir. Peki bazı sahabeler Hazreti Peygamber'i bir an görmüş, az görmüş. Belki Kur'an-ı Kerim'in bir kısmını öğrenmiş, belki hiç öğrenememiş. Efendim göçebe olarak yaşıyor, gitmiş bir de gelememiş. Hazreti Peygamber'le beraber olan, onu en çok bilen mesela sahabeler de var. Çok az gören sahabeler de var. Şimdi bütün sahabeler eşit seviyede Kur'an-ı Kerim biliyor demek mümkün değildir. Hepsinin aynı şekilde sünneti biliyor demek mümkün değildir. Bunlar içerisinde bazı sahabiler daha çok hadis rivayette bulunmuşlar. Hazreti Peygamber'in sözlerini aktarmaya çalışmışlar. Çünkü sonraki nesil Hazreti Peygamber'i görmemiş olanlar merak etmişler. Nasıl yaşardı, ne söylerdi? Hatta gidip evine gidip hanımlarına sormuşlar öğrenmek için. Çünkü kişi sevdiğini merak eder. Bir de bir peygamber olunca, iman edince de onun bütün hayatını öğrenmek isterler.
Büyük sahabeler zaten bildikleri için, yaşadıkları için birbirine aktarma fazla başvurmamışlar. Çünkü herkesin bildiği bir şey. Ama sonradan belki İslam'a girenler son dönem mesela Ebu Hureyre radıyallahu anh gibi sahabeler daha çok hadis rivayetini rivayetinde bulunmuşlar. Diğer sahabelerden öğrendiklerini aktarmışlar. Böyle bir kendileri bir görev adetmişler. Ama bununla beraber yine ezber var. Böyle bir intikal var. Buna karşı sahabe tabi yanlış da rivayet edilmesin diye, hadisler aktarılmasın diye bazı tedbirlere başvurmuşlar. Özellikle Hazreti Osman'ın şehit edilmesiyle beraber ondan sonra Cemil Savaşı, Siffin Savaşları, İslamiyet'te, İslam aleminde fitnenin ortaya çıkmasıyla beraber bir güven sarsılması olunca da artık hadisi alırken, öğrenirken hadisi aktaranı araştırma durumunda kalmışlar. Ravi araştırmış. Acaba ehli bid'at mıdır, ehli sünnet midir, güvenilir mi, güvensiz midir? Çünkü böyle bir ortamda dolayısıyla bir hadis usulü da ortaya çıkıyor. Ravi araştırılıyor, senet ortaya çıkıyor. Kimden duydun? Soruları sormaya başlanıyor. Ve sahabe diyor, ilk dönemlerde bunu sormazdık, gerek görmezdik. Çünkü güveniyorduk ama ne zaman ki bu fitneler ortaya çıktı, artık biz bunu sormak durumunda kaldık. Birkaç kişi araya girince, hadisi aktaran, haber aktaran sahabe, tabi'in, tebe tabi'in olunca bu sefer hem aradaki şahıs sayısı artıyor, bir de ezberleniyor ve ezberden intikal ettiriliyor. Dolayısıyla senet ilmi ortaya çıkıyor. Ravi araştırması, bu güvenilir mi değil midir? Eğer dürüstse, zaptı iyi ise, bu işi yapabilecek durumda ise buna tadil, bundan hadis alınır, hadisine itibar edilir diye hükümde bulunmuşlar. Eğer zaptı iyi değildir veyahut da hani biraz fıskı vardır, günaha vardır gibi yalan konuşma durumu varsa bunu hadisini almamışlar, bunu cerh etmişler. Yani yaralama, noksan onda olduğunu söylemektir anlamına gelir. Cerh ve tadil, işte hadis usulü temeller böyle bir ortaya çıkıyor. Hadisler eğer Kur'an-ı Kerim gibi tamamen yazılmış olsaydı zaten bir usula gerek kalmayacaktı, senede gerek kalmayacaktı, cerh ve tadile gerek kalmayacaktı. Ancak ezberden intikal edildiğinden dolayı, rivayet şeklinde aktarıldığından dolayı, araya da raviler sayısı arttığından dolayı her ravi de bilmesi gerekiyor ki o mesajın durumu netleşsin. Gerçekten Hazreti Peygamber'e ait mi değil mi durumu netleşsin. Dolayısıyla sahabe döneminde hadis rivayeti başlıyor. Hadislerin sıhhati konusunda sahabeye garip gelen bazı haberler, sahabe tabi Hazreti Peygamber hayattayken ona bizzat sorarak öğreniyorlardı, tasih ediyorlardı. Onun vefatından sonra artık sahabe kendi hani Kur'an-ı Kerim'e arz ederek, bazen sünneti arz ederek, bazen hadislere, bilinen hadislere arz ederek bunu tasih etme yoluna başvurmuşlardı. Büyük sahabeler daha çok bunu yapıyorlardı. Çünkü büyük sahabeler, Hazreti Ebu Bekir mesela, Hazreti Peygamber çok iyi biliyor. Çünkü İslamiyet'ten önce de, İslam gelmeden önce de Hazreti Peygamber'i tanıyordu ve arkadaşıydı. İslamiyet gelince ilk iman edendir. İlk vahiy döneminde, ilk başta Müslüman olandır. Yani Hazreti Peygamber'in her halini bilendir, görendir. Hatta beraber hicret ederken onunla beraber Sevr mağarasında 3 gece konaklayandır. Sonra hicret boyunca Hazreti Peygamber'le beraber olandır. Bütün savaşlarında olandır. Kızını ona verendir. Hazreti Ayşe'nin babası. Dolayısıyla Hazreti Peygamber'in ruhunu adeta yani bilecek durumda. O derece neyi düşünür, nasıl hareket eder, bu günümüzde olsaydı ne yapardı diye bilen bir sahabe var. Hazreti Ayşe annemiz de öyle. Mesela Hazreti Peygamber'den sonra bir durum, bir olay olduğu zaman derdi ki eğer Hazreti Peygamber bugün olsaydı şöyle tepki gösterirdi. O kadar biliyorlar. Hazreti Ömer öyle, Hazreti Osman öyle, Hazreti Ali öyle. Bir de Hazreti Peygamber çok az görmüş. Çok fazla hani beraber uzun dönem yaşamadıkları için çok kestiremeyecekler onu tam olarak ne söyleyebilirdi, buradaki amacı neydi, mesajı neydi, ne söylemek istiyordu tam bilmeyen sahabeler de var. Dolayısıyla bazı haberler eksik, yanlış aktarılınca büyük sahabiler, Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a mesela, Hazreti Ömer radıyallahu anh gibi sahabiler bazen bunları ikaz etmişler, uyarmışlar. Sonra yanlış haber aktarılmasın diye ihtiyatlı davranmışlar. Az hadis rivayet etmişler. Yanlış haberleri düzeltmeye çalışmışlar, ikaz etmeye çalışmışlar ve Kur'an-ı Kerim'in ön planda olmasını istemişler. Hadislerin de ona göre yani bir dengeli bir şekilde rivayetin yapılmasını istemişler. Sahabe döneminin hani sonlarında hadis rivayetine ağırlık veriliyor. Hadisler konusunda müzakereler yapılıyor. Yani hadis kendi aralarında hadisleri okuyorlar, aktarıyorlar. Dolayısıyla sahabe döneminde hadisin bir de temeli atılıyor ve sonraki nesile tabiine aktarmış oluyor inşallah. Gelecek dersimizde de tabi'in ve tebe tabi döneminde hadisler nasıl rivayeti yapıldı? Bu konuda nasıl bir usul geliştirildi? Hadislerin koruması hususunda ve Müslümanlar sonraki nesiller nasıl bir gayret gösterdiler? Hem hadislerin rivayet konusunda, bununla ilgili kitaba geçme hususunda, Bunun korunması için, tashihi için nasıl bir usul geliştirdiler. İnşallah diğer derslerimizde de onları sizlere anlatmaya çalışacağım. Bu ilk dönem hadisin temelidir. Hem hadis tarihinin hem hadis usulünün tarihidir. Dolayısıyla bunun inşallah dersimizde, yüz yüze dersimizde detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdilik Yüce Allah'ın selamı sizinle olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.